Merhaba herkese. Umarım gününüz güzel geçiyordur. Bu videoda, akıllı saatinize bildirimleri nasıl etkinleştireceğinizi ve Hiwatch Pro uygulamasıyla nasıl bağlayacağınızı göstereceğim. Öncelikle Bluetooth'un açık olduğundan ve uygulamanın gerekli izinlere sahip olduğundan emin olun. Özellikle konum iznini aktif etmemiz gerekiyor. Bunun için uygulama simgesine basıyoruz, uygulama bilgileri seçeneğini açıyoruz, ardından izinler, e giriyoruz ve konumu etkinleştiriyoruz. Ayrıca depolama iznini de verirseniz, telefonunuzdaki fotoğrafları saate ekleyebilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra, uygulamaya girip ayarla seçeneğini seçiyoruz, ardından cihazı bul diyoruz ve akıllı saatimizi bağlıyoruz. Eğer cihaz listesinde görünmüyorsa, saati fabrika ayarlarına döndürüp yeniden arama yapmamız gerekiyor. Bağlantı sağlandıktan sonra, mesajlar veya bildirimler kısmına gidiyoruz ve hangi uygulamalardan bildirim almak istiyorsak onları etkinleştiriyoruz. Bazı durumlarda bir açılır pencere çıkabilir, burada Hiwatch Pro uygulamasını bulup etkinleştirmemiz gerekiyor. Etkinleştirdikten sonra tekrar Hiwatch Pro'ya dönüp WhatsApp, Facebook, Instagram veya başka bir uygulama varsa hepsini tekrar açıyoruz. Son olarak, telefonunuzda rahatsız etme modunun kapalı olduğundan emin olun. Çünkü bu mod açık olursa, bildirimler akıllı saatinize gelmeyecektir. Bu video size yardımcı olduysa, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Herkese selamlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere.